Of ya, çok sıkıldım, biraz televizyon izleyeyim. Din dan don. Aa, kapı çalıyor, en iyisi bir televizyonu kapatayım ben de. Açayım. Kim o?
Ben kiracı, aç kapıyı. Ben geldim.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyiz. Kirayı ödemediniz bakıyorum. Kaçıyorsunuz.
Ya benim bu aralar maddi durumum pek iyi değil de.
Ben anlamam kardeşim. Evi almadan önce düşünecektin. Çık dışarı, nerede kalıyorsan kal. Konuyu uzatmayalım. Lütfen çıkın gidin evimden.
Peki. Ya of ya, evden çıkmam lazım. Ne yapacağım ben şimdi? Çok sinirim bozuluyor. Kime gidebilirim? Aklıma çok güzel biri geldi. Niye ben bunu daha önce düşünmemiştim? Kuzenime gideyim.
Of, bugün de bayağı yoruldum. Biraz oyun oynayayım ya. Hı. Hepinizi yeneceğim oğlum araba yarışında.
Din dan don.
Bu kim ya? Neyse açalım bari. Televizyon bir kapansa. Hı, kapandı. Kim o?
Ben.
Sen kimsin?
Kuzenin.
Kuzenim. Gel bakayım, gel gel.
Tamam.
Yağmur, sen ne oldun böyle?
Beni kiracım evden kovdu.
Kiracı mı evden kovdu?
Evet.
Vay be. Ne hallere düşmüşsün. Ne yapıyorsun buralarda?
İşte ben de kalacak bir yer arıyordum. Senin evinde kalabilir miyim?
Gel kal tabii ya, ne güne duruyoruz biz. Gel kal. Neyse şimdi akşam oldu. Geçelim yatalım. Yarın sabah sana bir kıyafet falan çekelim.
Tamam.
Saçını yaparız. Ondan sonra bir yemeğe falan çıkarız da sen bana derdini anlatırsın. Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Uyuyayım ben. Nerede uyuyayım bu arada ben?
Şu arkada bir yerde yat ya. Ya da şu yukarıda bir yerde yat.
Tamam, ben yukarıda yatayım o zaman.
Tamam.
Hadi. İyi geceler.
İyi geceler. Uf, benim uykum da yok. Ne yapsam? Bari gidem şu kuzenim uyusun. Ben balkona çıkayım bari ya. Gece gece balkona bak ya. Allah'tan şu çiçekler var. Onlarla bazen dertleşebiliyoruz. Ne yapsam acaba? Şu çiçekleri de sulayamam. Sabah suladım zaten. Yapacak bir şey yok. Biraz şey yapayım bari artık. Dinleneyim öyle. Yatsam yatayım bari ya koltuğa geçip. Yapacak başka bir şey yok. Zaten kuzen de uyudu.
Of, kuzen de uyuyor. Sıkıştım. Neyse gideyim bir tuvalete gideyim bari. Elimi yüzümü yıkayayım, bir şey yapayım.
Of, sabah olmuş. En iyisi bir kahvaltı hazırlayayım. Ay, kuzenim nerede acaba? Tuvalettedir herhalde. Neyse. Bir mutfağa geçeyim de kahvaltı falan hazırlayayım. Hatta bir soğuk kahve falan içeyim. Oo. Ay ses nereden geliyor ya? Neyse bir tuvalete bakayım en iyisi. Bardak bakayım da.
Oo, kuzen sen de mi uyandın? Elimi yüzümü yıkadım ya. Sen ne yaptın?
İyi, ben de bir kahve içtim işte.
Afiyet olsun.
Katı vereyim mi sana da?
Olur vallahi, bir bardak içerim.
Tamam.
Hem gel masada bir kahvaltı yapalım. Sen bir şeyler koymuşsun sanırım da.
Bir ekmek koyabildim vallahi ya. Çok bir şey buzdolabını da çok karıştırmak istemedim.
Ya o kadar bir şey olmaz. Bir kahvemizi içelim. Uyanalım. Zaten bugün ben seni götüreceğim şimdi.
Nereye gideceğiz?
Seni bu güzel ülkemizi gezdireceğim.
Tamam.
İçelim kahvelerimizi de.
Bakalım. Ben de içeyim. Şunları yıkayayım ben.
İyi geldi ya. İyi tamam, sen yıka, ben de burada durayım. Sonra gidelim bir kıyafetçiye.
Kahvaltı.
Tamam işte kahvemizi içtik. Sen bana bırak.
Susamışım.
İyi o zaman hadi gidelim.
Aynen. Zaten buraları da yerleştirdim ben.
Tamam hadi.
Gidelim o zaman.
Gidelim sana bir kıyafet hazırlayalım.
Aynen.
Alalım. Kuzen seni en güzel kıyafetçilerimizden birine getirdim. Buradan alışverişlerimi ben buradan giyiniyorum. Seni de buradan giydireceğim. Ama şöyle bir şey yapacağız şimdi. Sen burada bekle. Ben sana sürpriz kıyafetler alıp geleceğim.
Bir şey söyleyeceğim peki. Beğenmezsem kendim de bir bakabilir miyim?
Bilmem, bakarız.
Ben şuraya oturayım o zaman.
Yani ayarlarız onu. Neyse ben gidiyorum.
Tamam. Bakmıyorum, merak etme sana.
Ama sen böyle görürsün ya. Başka bir yere geç.
Evet efendim, tamam.
Bir dakika hanımefendi. Geliyorum.
Ben şurada durabilirim.
Tamam sen ne kıyafetleri yıktın. Allah! Kıyafet giymiyor.
Neyse bir şey olmaz herhalde, değil mi?
Bir şey olmaz ya. Neyse kıyafet denemiş olduk.
Aynen. En azından oldu.
Tamam sen burada. Yani.
Neyse.
Sen burada bekle, ben geliyorum.
Tamam.
Merhabalar hanımefendi.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Ne gibi bir şeye bakmıştınız?
Şimdi ben kuzenimi getirdim buraya. Lütfen güzel bir şey bulmalıyım. Ona karşı. Güzel
Yardımcı olmamı ister misiniz?
olabilir. Siz neler önerirsiniz?
Mesela şimdi kuzeninizin bir güzel birim böyle. Gerçi az önce görmüştüm, evet, güzel biri böyle sarı saçlı falan. Onu bir de ama isterseniz bir kuaförü falan da götürün, saçları çok güzel olsun.
Evet, götüreceğiz zaten, konuşuldu. Bakayım ben şöyle bir elime alıp bakabiliyor muyum kıyafetlere?
Aha. İsterseniz hatta kabinde deneyebilebilirsiniz.
Bunlar sanırım şey.
O erkek şeyleri.
Bunlar geçelim.
Elbiseler falan. Bakın şu elbise çok yakışabilir bir saniye.
Bir dakika.
Ay yanlış giyerek gösterdim ben size. Şöyle tekrardan giyeyim.
Siz bir kenara çekilir misiniz? Ben bir bakayım. Şöyle.
Şurada yukarıda da modellerimiz var.
Ben şu yeşil elbise hoşuma gitti de.
Tabii ben çıkarayım hemen.
Şuradaki çıkarabilir misiniz onu? Hı. Bu benim hoşuma gitti.
Ama bir de bunun pembesi var.
Nerede? Bakabilir miyim?
Bir saniye şunu sepete koyalım. Bir de şurada pembesi var.
Tamam, ben ikisini de istiyorum.
Tamam, şöyle sepet vereyim ben size.
Teşekkürler.
Gözlük ister miydiniz?
Ben bir şeyler bakayım.
Şuradan şöyle.
Şimdi ben şu şapkayı da istiyorum.
Tabii. Onu kafanıza takabilirsiniz şimdilik.
Siz de dursun.
Tamam. Gözlük ister misiniz?
Gözlük olabilir. Şu güzel.
Aa, ama bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Ama bir dakika.
Bence bu şapka yerine şu tokayla şu pembe tokayı almalısınız.
Onları da alalım. Hepsini alalım.
Tamam.
Yok, bu değil. Şu pembeyi alalım.
Bence de mavi çok uyumlu olmayabilir.
Mavi değil. Şu tokaları içine atabilir miyiz?
Şunu da diğer elin. Tabii.
Şapka içine giriyor mu acaba, poşeti alabilir miyiz?
Bir saniye. Diğerine de girmiyor yani. O sığmıyor. Onu isterseniz başınıza dura koysun sizin.
Tamam, dur. Gözlük olarak ben şu gözlüğü istiyorum. Oluyor mu içine?
Tamam, daha istediğiniz gözlük var mı?
Yok.
Olmayabilir. O yüzden diğerini elinizde tutsanız olur mu? Allah, yanlışlıkla taktım.
Elime alabilirim. Tamam, teşekkürler. Parası zaten ben her zaman buradayım biliyorsunuz.
Evet.
Parasını sonra hallederiz.
Ben sizin kağıda yazarım.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Ben şöyle kasama geçeyim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Aldın mı?
Aldım aldım geldim. Nasıl? Ne yaptın?
Valla ben oturdum öyle, şunu giydirmeye çalıştım da olmadı. Bir daha deneyeyim. Ha, bak bu sefer oldu. Bir aldıklarını deneyebilir miyim?
Sana bir sürü alışveriş yaptım.
Aldıklarını deneyebilir miyim?
Deneyelim. Sen geç. Şimdi şu poşeti şöyle yere bir koyalım.
Ver.
İçinden sana vereceğim. Şimdi şu gözlüğünü bir tak.
Dur, onu en son ben sana sürpriz olsun şimdi. Görme.
Tamam.
Koy dursun burada.
Şu şeyini al.
O dura koysun şimdi. Diğerlerini de bir göreyim de. Sen otur şöyle, ben alırım içinden.
Şöyle bir toka almışsın. Aa, bu elbise ne kadar da güzel.
Hepsini senin için aldım.
Aynısının tokası da var. Yeşil bir... Çok güzel şeyler almışsın. Çok teşekkür ederim. Bir deneyeyim.
Tamam, sen dene şimdi.
Ben deneyip geliyorum o zaman.
Tamam.
Bir.
Kuzen gelmiyor musun ya?
Hah, geldim geldim.
Vay.
Nasıl olmuş?
Çok güzel. Sen beğendin mi?
Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Ama senden bir şey daha isteyebilir miyim?
İşte.
Buradan çıkınca ben bir ilk önce çıkmadan bir normal elbiselere de bakabilir miyim?
Yani bakabilirsin de ben zaten çoğu elbiseyi aldım yani. Senin için olan elbiselerin hepsini aldım.
Aynen, bir bakayım ben yine de
Sen kendin bakabilirsin.
bir de buradan çıkınca kuaföre gidebilir miyiz?
Aa, sana gideceğiz dün dedim ya ben sana. Ben sana bir şey demeyi unuttum.
Ay doğru.
Sana bir gecelik almayı unuttum. Hemen alıp geliyorum. Bir dakika bekle.
Tamam. Ben diğerini giye koyayım o zaman.
Tamam, sen de diğerini giy koy. Sen onu giyerken ben seni almaya gideceğim.
Aynen.
Almaya gideceğim zaten. Merhaba abla, tekrardan ben geldim.
O efendim bir şey mi unuttum?
Yok, gecelik alacağım. Şu kırmızıyı bir tutabilir miyiz?
Evet ama onlar erkek. İstersen kendine de alacaksan.
Şu sarı benim hoşuma gitti.
Şey alırım.
Şimdi kuzenime nasıl alabilirim?
Kız var, ben sana bir tane göstereyim dur. Şurada bir tane olması lazım. Bu değil. Bu değil. Heh, bak bu.
Heh, tamam, uyumlu. Güzel. Abla bu ikisini bize bir poşete şöyle. Poşete aldım bir tane.
Tamam.
Şöyle içine koyalım bakalım. Al bunları biz aldık.
Tamam. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum ben sana az önce.
Götürüyorum.
Kendine bir gözlük ister misin?
Vallahi şu siyah gözlük olabilir ya. Ben o zaman bu siyah gözlüğü alayım.
Tamam. Ay çok yakıştı.
Oo. Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Şu poşeti de elime alayım. Tamam, kolay gelsin. Ha bu arada biz bir şeyler de almayı düşünüyoruz oradan. Sana seslenirim. Kuzene çanta manta da alacağım ben. Oradan abla dedim anlarsın sen. Çantayı aldım demek, tamam mı? Dediğim gibi anladın değil mi? Abla dediğim zaman ben çantayı alıyorum demek.
Tamam, anladım ben. Kaç tane alacaksın bu arada?
2 tane falan almayı düşünüyorum.
Tamam. Onu sen bana seslenirken bana bir mi iki mi diye ben sana sorarım. Sen söylersin.
Tamam abla, kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kuzen ben geldim.
Hoş geldin. Ben de tam giyindim.
Vay. Çok güzel şeyler aldım geldim tekrar. Sana da bir sürprizim var.
Ne?
Şuradaki hani yukarıda görüyor musun? Çantalar var.
<gasps> Evet.
Bu sarı yeşil kombin için. Bak şu sarı olan elinde.
Çok güzel.
Bu da pembe kombin için kırmızı.
Çok güzel oldu ya. Çok teşekkür ederim.
Kuzen, bir şey söyleyeceğim sana. Sana acaba yük olacak mıyım?
Yo.
Masraflarım falan çoğalacak.
Yok ya, bir şey olmaz.
Benim o kadar çok param da yok zaten.
Ben de tek başıma gidiyorum yani. Evde canım sıkılıyordu. Seni buldum bak, kendime de gözlük aldım. Nasıl, yakışmış mı?
Oo, çok güzel olmuş.
Sağ ol. Bir de şu poşet dikkatini çekti mi bilmiyorum ama gecelik aldım ikimize de.
Ciddi misin? Kendiminkine bakabilir miyim? Deneyip geleyim mi hemen?
Şu mavi senin. Al dene gel.
Sen de sonrasında dene, tamam mı?
Tamam, sen şöyle git bakayım bir.
Aynen, ben deneyip geliyorum o zaman.
Tamam, bekliyorum. Kuzen hadi bekliyorum.
Geldim geldim.
Oo <laughs> şapkayı da takmışsın.
Evet. <laughs>
Güzel olmuş, güzel.
Mavi kombiniyle uymuş değil mi?
Uyumuş uyumuş. Başka istediğin bir şey var mı senin?
Yok hayır. Senin?
Benim de yok. Ben alışverişimi zaten yaptım. Bir gözlük aldım. İşte gecelik falan.
Ben bir şeylere bakabilir miyim bu arada? Bir üstümü giyineyim de ben. Pijamayla çıkamam çünkü dışarı.
Tamam, sen o zaman üstüne aldık zaten, istediğin kombini giyebilirsin.
Aynen, pembe giyeyim ben şimdi.
Tamam o zaman sen geç. Aa dur. Sen böyle bekle. Sen geç bir otur şuraya. Ben şeyimi bir deneyeyim. Ne?
Ha tamam olur.
Sen bir geç otur şöyle.
Pijamanı dene.
Ben pijamamı deneyeyim.
Ben şu gözlüğümü takayım.
Tak.
Şunu da elime alayım.
Çok havalısın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam o zaman ben şimdi bir giyinip geliyorum.
Kuzen giyinmedi mi daha?
Giyindim giyindim.
Hadi gel.
Hop.
Çok güzel olmuş. Bu arada bunu bir pikniğe falan giderken giyebiliriz yani. Çok pijamaya da benzemiyor ama çok güzel pijama.
Dur bakayım bunu giyince nasıl oluyorum.
Of, çok iyi oluyorsun ya.
Yani işte yani fena değil aslında ya. Ben de bir ara kendime bir şapka alayım bari, güzel olur.
Evet. Aynen. Bu arada kuzen ben fikrimi değiştirdim.
Şunu çıkarayım.
Yeşil olanı giyeceğim.
Yeşil olanı giyeceksin. Tamam.
İlk sen mi giyineceksin, ben mi giyineyim?
Ben gideyim giyineyim.
Tamam. Kuzen hala giyinmedim ya. Aa, çok tatlı olmuşsun.
Merhaba.
Tamam, ben giyinip geliyorum hemen.
Tam geç. Dur çantaları ver.
Şunları çantaları bırakayım da. Şu şapkayla gözlüğü de çıkarayım.
Çantalarını ver. Şapkayı da koy.
Tamam, ben geliyorum o zaman.
Sen de. Tamam.
Kuzen giyindim ama bir şey söyleyeceğim ben sana ya.
Söyle.
Ya bak şu şapka var ya.
Uyumlu olmadı değil mi biraz ya?
Aynen pijama mı oldu ama yani pijamayı da dışarıda giymiyorum. Ben bunu ablaya verip geleyim o zaman.
Dur şöyle koyalım ya rafa, direkt at gitsin.
Aynen.
He bu arada dur sesleneyim şu. Abla ben iki tane aldım, iki.
Tamam.
Anlaşmalıyız biz de. Öyle.
Hı, tamam.
Ben söylemiştim ona.
Ha tamam. O zaman doldurmuşsun benim poşeti galiba.
Evet, kullanmadıklarımızı şey yaptım. Burayı kapatalım. Bizim burada işimiz bitti herhalde.
Aynen. Herkes kendi poşetini alsın.
Ben de kendi poşetimi alayım.
Hadi o zaman gidelim.
Dur bir dakika, alamadım sanırım.
Kuaförün yerini sen biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sen genellikle berbere gidiyorsun. Ama gerçi aynı yer değil mi?
Evet, aynı yerde kullanılıyor.
Aynen.
Neyse hadi gidelim. Kuzen geldik.
Hı, tamam.
Burası işte. Poşetlerini koyabilirsin şu köşeye.
Şöyle şurada koltuğun önünde şey varmış. Çantamı da koyayım hatta ben oraya. Al.
Tamam orada kalsın ya, ben de koydum.
Aynen. Gözüm çıkarayım, hem şeyin içindeyiz zaten. Birini içine attım ama hangisini attım bilmiyorum. Neyse.
Çok önemli değil ya.
Evet gel saç seçelim çünkü pek üstüme uymadı ya.
Gel yana kay yana.
Aynen. Yani yürüyeyim. Kaydederken bir tek anlamadım.
Ya kay derken yana doğru gel.
Burada çalışan var mı?
Burada çalışan resmen ben sayılırım. Beni bu şehirde tanımayan çok yok, merak etme. İstediğimizi yapabiliriz. Evet, saç stili beğenelim. Yani işte. O bu ne lan? Ne? Oo bir dakika, o ne? Deneyelim mi? Her şeyi deneyebiliriz.
Tamam ama istersen bir tokamı çıkaralım.
Çıkaralım. Şuraya kenara koydum.
Erkek saçı sanki bu biraz ya. Ben çok beğenmedim bunu.
Böyle şey saçı gibi böyle oluyorlar ya. Nasıl anlatsam bilemedim.
Aynen anladım. Böyle delikanlı gibi bir şey.
Ünlüler falan oluyorlar.
Bir de ünlü delikanlılar falan da yapıyor bunları. Bence de yani.
İşte.
Çok iyi değil. Bence burası genellikle erkek yeri, yan tarafına bakalım. Aynen. Bitti zaten.
Bitti. Ya şu yan taraftakine bakalım.
Şuraya bak. Aa bak güzeller varmış.
Oo. Nasıl?
Yani.
Bu şu anda iyi. Yani bu zaten senin saçına benziyor. Sen de beğendiğin olursa söyleyebilirsin.
Aa bak şu güzelmiş sanki biraz.
Ben bu daha güzel gibi geldi.
Bir deneyelim bir. Aa bak güzel oldu ama yani birazcık ev saçı gibi sanki değil mi?
Hı hı.
Ha bak benim saç modelimden.
Hı. Ben hala şunu da düşünüyorum.
Şurası bir şey söyleyeceğim. Ben yani bence o kadar da iyi değil ama. Baksana şu değil de bu da iyi gibi. Tamam yan tarafa geçelim. <laughs> Burada da <laughs> hayır.
<laughs> Bundan almak ister misin?
Aa bir dakika bir dakika bir şey gördüm orada.
Şu neydi?
Bence bu güzel biraz. Saçımı bir de boyatırsak güzel oldu bence.
Aa, gel bu, o zaman tamam bu olsun.
Gel boyatalım o zaman.
Gel kuzen gidelim. Beni takip et. Geldin mi?
Geldim. Bu arada istersen boya işini yapamayacaksan bir çalışan görmüştüm ben orada kasanın önünde. Ona seslenelim.
Yok yok. Kuzen sen bana güven.
Bunu niye çıkardın şimdi?
Ben de saçımı boyatacağım.
Hangi rengi boyayacaksın? Seninkini de ben boyayabilir miyim kuzen?
Geç sen de otur.
Seninkini de ben boyayabilir miyim diyorum.
Ben şu anda renk bakıyorum. Evet sen kendi saçının rengini düşün.
Tamam. Benimki böyle birazcık istediğim Tamam, saçımın boyasını değiştirebiliyorum değil mi?
Yani değiştiririz, merak etme sen.
Bir şey söyleyeceğim. Bence giyindiğim şeye göre saç rengimi değiştirelim.
Bu yeşil mi olsun istiyorsun?
Deneyeyim. Bir saniye, şu yeşil sanki birazcık Allah mordurdum yanlışlıkla. Şu yeşil nasıl?
Oo, ama biraz daha açıkı varsa. Biraz daha açığı var mı bir bakalım mı?
Şu onu denesene bir.
Aa,
Birazdan patlak oldu. Ama iyi oldu sanki, bu da güzel yani. Aa bak bu çok güzel oldu. Bence böyle kalsın.
emin misin kuzen?
Evet. Değiştirmeye geliriz ya.
Tamam o zaman sen böylesin.
Ben saçımı kurutacağım.
Tamam kuzen, geç otur.
Sen kendi saçını şey yap.
Ben burada ayarlama yaparım saçımı. Oo, nasılım?
Çok güzel. Aa bu arada üstüne de uydu. Sen de istedin de ben değiştirdim de değiştirirsin herhalde şeyini. Ay takamadın galiba.
Ya acaba ben bunu takmasam mı ya?
Bence güzel oldu.
Aslında güzel ya, böyle de güzel.
Aynen, hadi gidelim artık.
Güzelim, güzel oldum. Gel gidelim. Takip et.
Ay bir dakika, ben gözlüğümü takayım.
Takip et.
Sen parayı ödesene ya. Her yerde ödemiyorsun. Bir gün bak başına bir şey gelecek diye korkuyorum.
Ya almıyorlar benden para çok ya. Çok böyle almayı tercih etmiyorlar. Gözlüğünü al sen de.
Alacağım.
Benim bu şehirde yani herkes şey.
Ben ödeyeyim değilse.
Yok yok, öyle şey olmaz. Neyse. O zaman ne yapsak?
Bir saniye, şurayı düzeltmedik. Sen düzeltiversene.
Nereye?
Şuraya.
Düzeltelim burayı da.
Hı, tamam. Hadi gidelim artık.
Zaten bir işimiz kalmadı. Hadi gidelim evde.
Evde uyuyalım artık, gece oldu.
Aynen. Hadi gidelim. Kolay gelsin abi, biz gidiyoruz. Ya yoruldum ha. Bugün iyi gezdik. Gel beni takip et.
Aynen.
Şurada bir oturalım ya.
Kuzen, bir şey soracağım ben sana bu arada.
Gel otur. Sor.
Ya şey.
Dur bekle bir dakika. Şunları bir kaldırayım şu köşeye.
Bir şey soracağım. Raf raf kullanalım.
Onu biraz şey ayarlarız yarın artık.
Gözlükleri, tokaları falan aynı yere koyalım. Ama sana bir şey soracağım. Ben artık yarınlarda falan kendim gezebilir miyim?
Çantanı ver koy. Yarınlarda falan kendim gezebilir miyim derken.
Yani derken şöyle anlamında sordum. Artık şehri öğrendim. Kendim de gezebilirim değil mi yani?
Gezersin herhalde ya.
Gezerim, ben kendime güveniyorum yani. Yarın ben şimdi uykum yok. Üstümü giyineyim, şunları düzelteceğim. Bu arada bana göre bir şeyim var mı? Bunlarla, aa doğru, pijama almıştık, unutmuşum.
Pijama aldık. Bir de normal giyinmelik kıyafet alırız bir ara çıkar. Bir yarın falan nereye gidelim biliyor musun? Markete gidelim, markete.
Aynen, markette de güzel şeyler olur. Sen istersen bugün yatakta yat ya.
Zaten ben yoruldum biraz ya. Ben gidiyorum yatma.
Ben şimdi uyumayacağım. İstersen bir üstünü değiştir.
Değiştireyim ya şurada. Benim poşette olacaktı.
Sen ne yapacaksın?
Ben böyle şurada düzenleyeceğim ben ya.
Hı, peki.
Bak bir şey soracağım sana. Bir kata seninkileri, bir kata benimkileri, bir kata toka gözlük falan onları koyayım diyorum. Sence?
Olabilir. Sen o zaman şu tarafa geç.
Aynen.
Orada ayarla durumları.
Ben giyinirim, sen giyin.
Tamam. Ben kıyafetleri koydum. Aa dur, senin gözlüğün. <laughs> Gözlüğün var şurada. Bir dakika.
Yo benim gözlüğüm gözümde.
Gözlüğün mü? Ha, gözün. Şu ne o zaman? Çantan pardon. Gözlüğün sandım.
Ben onu oradan çıkarım. Boş ver sen git uyu.
Tamam o zaman ben şuraya attım.
Tamam kafandakini de çıkar.
Çıkartacağım bir dakika. Çözemedim ipini. Heh, çözdüm.
Şu gözlüğünü de çıkaralım.
Gözlüğü de koy verdim sana. Neyse ben yatmaya gider kuzen.
Görüşürüz.
Çok ışık var.
Şunları kapatalım.
Şu ışığı kapatayım bari.
Kapat.
Of.
Oh ya, uf, kuzenim de uyudu. En iyisi artık şuraları şey yapayım. Buralarda çok düzensiz olmuş.
Oh.
Aa benim pijamam aynısı.
Kuzen.
Efendim?
Hadi yat artık ya. Yarın şey yapacağız. Sen de giyin yat. Çünkü şey yapacağız. Yarın markete gideceğiz. Okey mi?
Tamam ama bir saniye daha bitmedi de bir şey soracağım ben sana.
Anlaştık. Orayı yarın ayarlarız. Yürü biz gidelim.
Tamam sana bir şey soracağım. Şu senin mi? Yoksa bir arkadaşının mı?
Bilmiyorum. Öyle kalmıştır o eskiden belki. Neyse.
Şu ben üstümü değiştireyim uyuyacağım zaten artık.
Tamam çabuk ol. Ben de yatıyorum.
Tamam sen yatak koy. Şunları da şöyle. Enes buraya sığmadı. Şöyle koysam ne olur acaba? Kuzenim bir şey der mi? Demez herhalde ya neyse. Benimkini de koyayım koyamamışım. Aa niye koyulmuyor ayol? Neyse ya of, boş ver. Uyuyayım ben artık. Ay şunları kaldırmayı unutmuşum. Kaldırayım şunları da. Şunu da en altına koy. Oh, neyse. Uyuyayım artık.